Salih Tuna, ERDOĞAN'IN İLGİNÇ VÜCUT DİLİ! İlk kez bir seçim arifesinde sonuçları çok az yanılma payıyla tutturan arkadaşımı arayıp tahminini sormadım. İlk kez bir seçimde beni arayıp tahminimi soran olmadı. İlk kez bir seçim sürecinde seçim hakkında kimseyle konuşmadım. İlk kez bir seçimde adaylar hakkında iyi veya kötü yorum yapanı duymadım. Herkes içine mi attı, yoksa artık konuşmak fayda etmiyor kanaatine mi vardı bilmiyorum. Lakin hayal kırıklığıyla malul bir umutsuzluğa düçar olunduğunda da sezmedim değil. Ki umutsuzluktan daha kötü bir şey yoktur. Gel gelelim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim gecesi yaptığı balkon konuşmasının yanı sıra geçen günde Ankara'da bir kafede gençler ve yurttaşlarla sohbet ederkenki vücut dili umudun mücessem hali gibiydi. Tevekkeli, Erdoğan varsa umut vardır demiyorum. İlk kez hane halkı arasında bile seçim hakkında neredeyse hiç konuşulmadı. Halbuki seçim sathı mahallinde seçimden başka bir şey konuşulmazdı. Bu sefer öyle olmadı. Tabiri caizse mazeretimiz vardı. Zira evimizden her gün bir cenaze kalkıyordu. An itibariyle bu sayı 33 bine vardı. Kaç kez eşimi veya küçük oğlumu bir köşeye çekilmiş ağlarken yakaladım. Sadece Gazze'de değil, kendimize de için için ağladık. Kendimize, yani çaresizliğimize. Evinizde yas varken seçimi meçimi fazla umursayamıyorsunuz abiler. Açken veya alabildiğine geçim sıkıntısı yaşarken de aynı şey geçerli galiba. Ebu Zer mi demişti? Evin bir kapısından fakirlik girdi mi, diğer kapısından çıkan din olur. AK Parti'nin aldığı seçim sonuçlarını kentleşmeyle birlikte sekülerlik ile muhafazakarlık artık kalın çizgilerle ayılmıyor yollu sosyolojik analizler açıklamaya kifayet etmez. Belki bu seçimden sonra düzelir diye diye kaç seçim geçtiği halde Tekirdağ örneğinde olduğu gibi kimi yanlışlardaki ısrarın her seçim ertelenen tepkiyi öfkeye, hatta ilenmeye dönüştürdüğü gerçeği de hakeza. CHP seçim kampanyasını son derece profesyonel iletişimci ve reklamcılarla yürütürken AK Parti'nin iletişim, tanıtım ve reklam konusundaki akıl almaz yetersizliği de seçim sonuçlarını açıklamaya yetmez. Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul muradına erecek ifadesiyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayını ilan ederken sanki ona inat kampanya gösterilerinde Murat yerine kurum adının ön plana çıkarılması da seçimleri etki etmez ama derbederliğin boyutlarını pekala gösterir. Kimi arkadaşlar da AK Parti'nin aldığı seçim karnesini sandığa gitmeyen bilmem kaç milyon AK Partili seçmene bağlıyor. Ona bakarsanız sandığa giden ama AK Parti yerine başka partilere oy veren AK Partiler de var. Onları ne yapacaksınız? Kulağınıza tuhaf gelecek ama söyleyeyim. Sandığa gitmeyen AK Partililerin AK Parti'ye mührü basacağı ne malum. Demem o ki bu tür hesaplarla kimsecikler kendini avutup da sorunları halıların altına süpürmesin. Tedavinin ilk koşulu sorunun altında yatan nedeni teşhis etmektir. Üzülecek, karalar bağlayacak da hiçbir şey yok. Zira AK Parti iktidar yapan, liderine her türlü kumpas ve darbelere karşı ölümüne sahip çıkan bu millet aynı millettir. Yaşam tarzında bu kadar milletle hemhal olun yeter.